Şimdi ellerin duyusunun önemiyle başlayalım mı? Ellerimizde kaç adet sinir var?
Ee, aslında bütün sosyal aktivitelerimizi ellerimizle yapıyoruz. Yani ve dokunmamız, hissetmemiz, elimizi kullanmamız, yaşamımızda bir sürü fonksiyonlarımızı ve hayatımızı idame ettirmemizi sağlayan işlerden bir tanesi. Ellerimizin değerini ancak kaybedince anlıyoruz. Ve bizim buradaki aslında önemli şeyimiz, biz bu işleri kötüye gitmeden, kaybetmeden nasıl tanırız? Nasıl bu işlerin ileri gitmesini engelleriz? Ve nereden dönmeliyiz acaba ki ellerimizin fonksiyonları bozulmasın? Bugün bunu anlatacağız.
Evet.
Ee, aslında elimizin duyusunu sağlayan üç tane ana sinirimiz var.
Hı hı.
Bunlardan, bunlar boyundan başlayıp kordon gibi e, elimize kadar uzanan e, e, bir e, yapı ve bu boyundan başlayıp el, ele kadar gel, geldiği süreçte çeşitli dar kanallardan geçiyorlar.
Hı hı.
Ve bu dar kanallardan geçerken bazı bölgelerde sıkışmalar meydana gelebiliyor. Bunun çeşitli nedenleri olabilir ama çoğunlukla bu sıkışmaların nedenleri belli bir nedene bağlanamıyor. Genellikle yaşla beraber, yaşın ilerlemesiyle beraber bu sıkışma durumları artar halde ve en önemli nedenlerinden bir tanesi de şeker hastalığı. Şeker hastalığında daha çok görülüyor. E, karpal tünel dediğimiz olay, e, elimizin üç tane parmağının duyusunu sağlayan sinirin el bileği seviyesinde sıkışması ve genellikle e, dediğim gibi hani çok nedeni bulunamıyor ve e, ne, neler oluşuyor? İşte gece e, uyuşmalar e, la başlıyor. Ondan sonra yavaş yavaş el ucunda e, his kayıpları, e, daha ileri dönemlerde kas erimeleri ve tuttuğunuz bazı şeyleri düşürmekle ilerleyici sürece kadar geriye ilerleyebiliyor. İşte bizim artık bu gece uyuşmaları başladıysa mutlaka bu işin tedavisini yapmamız lazım. Eğer daha fazla bekler isek artık daha ileri seviyelere geçecek ve bundan sonra geri dönüşümsüz yerlere gelecek. Ee, ben bunu aynı şeye benzetiyorum. Bir hortum var.
Hı hı.
Hor, içinden su geçiyor. Ama biz bu hortuma bir ayakla basıyoruz ve artık hortumun içinden az su geçmeye başlıyor ve e, bir süreç bu ayağın bu hortumun üzerinde devamlı kalması neye yol açıyor? Artık orada iz yapıyor ve artık ayağınızı kaldırsanız bile o hortumun üzerindeki iz devam ediyor ve artık geri dönüşümsüz yere geliyor.
Evet.
Bizim ödevimiz de o e, hortumun üzerindeki ayağı kaldırmak. Gerçekten eğer kaldırmazsanız orada izler oluşuyor. Biz ona kum saati belirtisi diyoruz ve artık sinirin üzerindeki basıyı kaldırsanız bile sinir geriye dönüşemeyecek, iyileşemeyecek yerlere geliyor.
Hı.
Eğer bir hastanın gece uyuşması başlamışsa mutlaka Bu e, sinir üzerindeki basının kaldırılması lazım. Sadece bu sinirde mi oluşuyor? Hayır, aslında dördüncü, beşinci parmağımıza gelen sinir de e, dirsek seviyesinde, dirseğin iç tarafında e, basıları olabiliyor ve işte e, o zaman da ne oluyor? E, dirseğin e, dirsek seviyesinde yine his artışı veya ağrı ve yine gece artan dördüncü, beşinci parmakta uyuşma şikayetlerimizle beraber geliyor. Bu birazcık daha e, hızlı ilerleyebiliyor. O yüzden onu birazcık daha hızlı tanımak ve hızlı tedavi etmek gerekiyor. Ve e, oradaki yine basıyı kaldırmak çok önemli. E, bu sadece dördüncü, beşinci parmağımızı etkilemiyor. Baş parmağımızın hareketlerini de etkilediği için baş parmağımızın diğer parmaklara yaklaşma hareketi, yani e, opozisyon hareketini e, kaybedebileceğimiz e, sorunlara kadar gidebiliyor.